Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Minecraft oynayacağız. Arkadaşlar biraz sesim sessiz arkadaşlar, kardeşim uyuduğu için. Neyse arkadaşlar, Minecraft oynayacağız bugün. Hadi sen de bir yüklenemedim be kardeşim. Ar- arkadaşlar yüklemedim derken bir oyuna giremedik. Arkadaşlar bu arada uzun zamandır Minecraft videosu gelmiyordu. Yaklaşık bir haftadır gelmiyordu. <clears throat> Bunlar için üzgünüm. Biraz çok fazla P K X D'ye yöneldik. Bıktım. Bu yüzden P K X D'ye mola vereceğiz zaten. Arkadaşlar bunu vermemiz, mola vermemiz yani çok mantıklı olur. Çünkü öbür oyunlarımızdan çok fazla saptık ya. Brawl Stars'ı bile bırakacağız yani neredeyse. Çok fazla saptık diğer oyunlarımızdan, yolumuzdan saptık, kanal amacından saptık yani. Brawl Stars'tan bayağı bir uzaklaştık artık P K X D yüzünden. Bu yüzden arkadaşlar artık tropik vardır. Arkadaşlar e, bu arada çok yani yoldan saptığımız için azıcık bir Minecraft videosu çekeyim dedim. Bir sonraki videoda arkadaşlar Brawl Stars videosu, şakayı şaka arkadaşlar, P K X D videosu olacak. Bir sonraki video. Arkadaşlar yani şu artık araziyi oluşturursa, ama bir Minecraft oynadığım için çok yavaş giriyor ya. Hadi oluştur be araziyi be. Ya. Kaynakları da yükle yoksa seni gebertirim. Minecraft yapımcısı. Çabuk yükle. Çabuk yükle kardeşim uyuyor. Kardeşim uyurken beni bağırtma. Arkadaşlar yirmi iki Mayıs'ta rap gelecek. yirmi bir Mayıs'ta ise Squeaks gelecek. Dun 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 in the toy world. <laughs> Of, kulağım çok pis kaşınıyor. Sabah. Hava sabah. Ağaç, bir tane ağaç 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 ağaç. Ağaç be ağaç, bir tane ağaç. Şuradan bir, iki.
üç. İşte buradan alacağız. Zaten buraları şey koymaya gerek var mı? Tabii ki de gerek var arkadaşlar. Bu arada mağara içi yaptık. Evimizi mağara gibi bir ev. Çok güzel bence bir ev yani. Dur dur öyle değil. Bir de şöyle yapmamız gerekiyor. Of, oraya tıklatmıyorum be kardeşim. Heh, tamam, bu da oldu. Kapadık. Tamam arkadaşlar, oldu ev. Şimdi arkadaşlar yatak yapacağız. Muhteşem bir şey yatak yapmak. Minecraft'ın en önemli şeyi yatak yapabilmek. Minecraft'ın en önemli şeylerinden birisi yatak yapmak. Arkadaşlar yatağımı şuraya koyacağım. Hadi geçsene şuraya bir yatak. Arkadaşlar buraya yatağı koydum. Bunları buradan alıyorum. The file. Tekrar koyacağım. Neden kırdım ki ben bunu harbiden ya? Kalsın böyle. Dur bir dakika, meşale yapabilecek bir durumda mıyız? O meşale çıkar bayağı. Yap bir tane, bir tane yetiyor bize arkadaşlar. Dört tane çıktı be. Helal olsun. Dört tane meşale bu abi çok. Şuraya da bir tane yapalım. Neyse boşver, meşale kapat. Arkadaşlar şimdi ocak burada olmaz. Şurada taş kazmayla şuraları kazalım. Hop hop hop. Burada kullandığımız bütün boşuna giden tahtaları toplayacağım arkadaşlar. Burası mutfak. Şimdi envanterimizde neler var? Bir tane crafting table var. Onu şuradan buraya taşıyalım. Onu buraya koyalım. Arkadaşlar şu anda yatak odası tasarlıyorum. Yani ne yapıyorsun derseniz cevabı bu. Yatak odası tasarlıyorum. Yani ne var benim yatak Ayağımdan size yani. Buradan çıkacağım, bir tane ağaç keseceğim. Şurada da bir tane okçu var, sabahtan beri ölmedi. Hmm, kaç gündür yaşıyor okçu ya. Dıkşın dıkşın. Kırıl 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 be kırıl kardeş. Dört tane çıktı. Her ağaçtan da dört tane çıkmaz ya. Ağaçların genel boyunu durmak. Şuradan. Şu evin de şu yapısı arkadaşlar ağaç kurtarıyor. <clears throat> Yoksa zombiler taş e, kapıyı açıp içeri girecek. Vallahi zor iş ya. Ne yapacaktık biz tahta yapıp ya? Hmm, hatırladım. on altı tane çıktı. Yuh. Şuradan arkadaşlar şuradan ne yapacağız şimdi? Bir tane sandık yapacağız. Bir tane ikili sandık mı yapsak? Şuraya. Şimdi sen gel şuraya. Sandık yapacağız sandık. Arkadaşlar sandık yapıyor. Harbiden yani. Böyle sandık mı yapılır? Ay var bir tane daha. Var bir tane daha. Şimdi şimdi bir yemek. Kömür. Buğday. Bu. Bu. Yakın bir zamanda ihtiyacımız olacak arkadaşlar bunlara. Bu. Bizim de bir şeyimiz yokmuş. Kılıcım var mı? Benim kılıç yok. Arkadaşlar kılıç yok. Şaka bir yana arkadaşlar. Kılıç yok lan.
Dur dur dur. Kılıç yapacağız, dur ya. <laughs> Arkadaşlar işte aletleri de koymaya gerek yok. Çünkü envanterimizde taşımıyoruz. Şimdi bunu ve bunu alıyoruz. Bunlarla ne yapacağız? Biraz sonra görürüz. Ocağa niye koyuyoruz ya arkadaşlar? Şuradan hemen böyle bir tane taş kılıç. Ya şu demir kılıçtan yapsak iyi olurdu ama arkadaşlar. Şu an arkadaşlar mağara evinde olduğumuz için böyle büyük bir evin evi yapam yapmadığımız için. Ama arkadaşlar biz de en kolay direkt ilk Minecraft serisinde jılap jılap diye başladık yani. Mağara içi evi en güzel ev yani. Niye yapalım? Aa, tamam. Yeni doğma noktamız ayarlandı. Öldüğümüzde burada kalkacağız arkadaşlar. Öldüğümüzde burada kalacağız. İyi olur ya, burada doğalım. Bakalım sandıktaki de bakalım. Sandıkta bayağı bir şey var aslında arkadaşlar. Karakter acıkmış. Gel şuraya. Neyse acık daha acıktığımda yerim ama bir tane yiyelim. Geç şuraya. Arkadaşlar şimdi taş kazmayla birazcık işimiz var. Dur dur. Yanlış yer, yanlış yer, yanlış. Mutfak. Arkadaşlar evin boyutu küçük ya. Hemen uzana uzana yapabiliyorum, görüyor musunuz? Ben bu taşla ne olsun? Video çekiyorum.
Ozan'la.
Video çekiyorum.
Ha? Siktir git mi dedin ona? Demişim.
Arkadaşlar. Öf. Sen de gel videoyu kes ya.
Arkadaşlar bu ne, burada bir video çekemeyeceğiz. Şunlar yüzünden ya. Geliyorlar, video çekiyorum diyorum. Yine şey yapıyorlar. Nasıl bir deliliktir bu, delilik de değil, beyinsizlik ya. Aa, bu ne be kardeşim? Videoyu bölmeyin bari. Video bitince ne diyeceksiniz deyin ya. Sizinle mi uğraşacağız? Bak. Bak. Clash. Allah'ın köpek ısırmaz be kardeşim. Nereye gittin? Gel. Tekte. Koyun eti arkadaşlar. Zıpla zıpla zıpla. Lan yanlış. Yap oğlum. Şu bizim yaptığımız şeye de bak, buradan gelecek zombi. Kapıyı açık unutursak direkt girecek. Arkadaşlar zombiler zaten kapıları açıyor ya, burada bug'a girecekler. O yüzden böyle yaptım. Hiç kimse giremez. Şimdi gel. Şuraları böyle böyle takacağız. Şimdi bize bir tane daha sandık gerekiyor. O zaman dışarı çıkabiliriz. Aa, elma. Bak, beleşe yemek ve beleşe ağaç. Bu ağacı da buraya dikelim. Bir sonraki bölümde arkadaşlar şey yaparız. Ne deniliyordu ona ya? Ha, dur, beyaz boya gerekiyor ama beyaz boya yapamayacağız işte. Dur, beyaz boya nasıl yapılıyordu? Beyaz boya. Dur, şunu da pişirelim. Ay dur, yanlış şey koyduk. Ben de diyorum neden pişmiyor. Hay arkadaşlar, şunlar yüzünden de bir video çekemiyoruz ya. Ya bir derdim varsa git başkasına söyle. Ben ne de derdim var ya. Gelmiş vır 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 vır. Ya sen hayırdır benim videomu bozuyorsun, yürü git ya. Ay yeter ama, bıktım artık videolarımın kesilmesinden. Bıktım. Aa, bıktım. İşiniz gücünüz varsa gidin başka kişiye güç yaptırın. Bana niye yaptırıyorsunuz be kardeşim?
Gelmişler videoyu bölüyorlar. Hayırdır hayırdır ya. Yeter ama bıktım. Bıktım, döneceğim Türkiye'ye artık, yeter. Döneceğim. Döneceğim zaten, kurtulacağım bunlardan. Bu ne artık ya? Bu ne? Bıktım. Arkadaşlar ya. Yuh yani. Yok şeydir, yok şeydir. Hep videom bölünüyor. Bu ne ya? İha hiha demeyin ya. Yuh kardeşim. Derdiniz varsa gidin. Uğraşmayın benimle. İşiniz varsa gidin. İş yeri bulun kendinize. Ben de ne uğraşıyorum? Ben Ben uğraşma git ya. Sen de gel şuraya. Bıktım artık arkadaşlar vallahi. Billahi. Bıktım. Bıktım bıktım bıktım. Bu nedir? Koronadan kurtulduk, bunlardan kurtulamadık. Ay Allah'ım ya Rabbim, Allah. Şöyle arkadaşlar, ben bu videoyu bitiriyorum. Bu videonun başlığı da yatak. Hadi bu kadar bir başlık. Sinirliyim. Hayır, her videonun ortasında bölün yani. Siz bölme işlemcilerisiniz ya. Her videoyu bölün. Sanki matematik problemi yani. Neyse arkadaşlar, hoşçakalın, bay bay. Zaten problem olduğu için. Neyse hoşçakalın, bay bay.